Faturalar gelmiş.
Faturalar gelmiş çok, yani şu anki faturalar geçen aylara göre, yani önümüzdeki pandemi dönemindeki faturalara göre çok, yani tabiri caizse çok fahiş fiyatlar geliyor. Yani elli lira ödediğimiz fatura iki katı olmuş, yüz lira.
Ya bir berbere bin yüz elli liralık fatura gelmiş. Akıl mantık alacak bir iş değil.
Doğrudur vekilim. Kesinlikle.
Adam sadece lambaları var. Sizde de aynı.
Yani bizim de bizim bir spotumuz var. Bir bilgisayarımız, ses sistemimiz. Bana bu ay gelen fatura yüz yüz elli liranın üzerinde bir fatura. Yani benim burada bir jeneratör tarzı, yani elektrikli öyle bir şeyim de yok. Ama gelen fatura yani çok yüksek faturalar geliyor. Yaptığımız bir şey yok yani burada.
Hı, öyle.
Ya elektrik bir spotur zaten elli wattlık spot.
O bir şey yapmaz ama.
Yani şu ama faturalar o konuda falan biraz sıkıntı yani.
Bu konuyu biz gündeme çektik mecliste yani çünkü hakikaten belirgin bir şey var. Vatandaşı sömüren bir sistem var.
Kesinlikle.
Başka yani gündeme getirmek istediğiniz husus?
Yani şu an
Yol yapım çalışmaları.
yol yapım şu an burada sıkıntı yok ama e, Dilovası'nın içerinde olsun, e, hastaneye giderken falan bayağı sıkıntılar var. Onlar da zaten bizim kendi e, bazen belediye sizin gibi yani büyüklerimiz belediye reisleri geldi. Bunları zaten gündeme getiriyoruz, söylüyoruz biz. Yani olan eksikleri olsun şeyleri. Allah razı olsun, onlar da elinden geleni yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani bir gayret var, bunu görüyoruz. Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı, evet.
Haksızlık var. Yani bir türlü deviremediler. Şimdi içerine daha içerine girmeyeyim de şöyle bir şey var. Ee, bin iki yüz liraya başlattılar. Yani şu gördüğümüz otobüsü bin iki yüz liraya şoför olarak çalıştırdılar. Amaçları e, yetkilisi.
Bu otobüsler.
Evet, bu otobüste. Biz bu otobüste çalışıyoruz.
Evet.
bin iki yüz lirayla başlattılar. Ta ki maaş yedi bin lira, sekiz bin lira İstanbul'da, burada üç bin dört yüz otuz bir lira. Yani otuz bir lirayı bir türlü çözemedik zaten, anlam veremedik. Yani otuz bir lira neye tekabül ediyor?
Onun hikmeti nedir?
Hayır, anlayamadık.
Şimdi peki ben de bir şey söyleyeyim.
Şimdi
Ben de e, bir ay önce bıraktım. Arkadaşla beraber başlamıştık. Yaklaşık altı yıldır hizmet verdik. Ben de bir rahatsızlık geçirdim. Böbrekten verme oldu. Benim bu raporlarıma inanmadılar. Doktor dedi madem inanmıyorsun dedi, senin dedi o yiyecek orada ekmeğin olmaması lazım. Ben de mahkemeye kadar çıktım. Yani e, ben bunları Allah'a havale ettim. Gerek sosyal medyada, gerek Twitter'da, gerek Tahir Başkan'a kadar da ilettim. Her şeyi de ilettim. Ama hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. Çünkü oradaki bir sistem var. E, büyükbaş sistemi diye böyle. Kendi aralarında tezgah kurmuşlar. Hiçbir şekilde şoför her zaman mağdur. Küfür yiyen biz, darp edilen biz.
Yani o mobbingden bıktın, usandın, çıktın.
Bıktık. Aynen öyle.
bıktı. Üç kişi birden bıraktılar, evet.
Öyle mi?
Bak ben bir ay oldu vekilim bırakalı.
Ben de düşünüyorum şu anda tazminatımı vermiyorlar. Hani hakkımı versene deseler ki al senin bu hakkın. Ben bir dakika bile beklemeyeceğim.
Yani kendilerinden olmayanlara yönelik bir Genel olarak anlat.
Şimdi vekilim, şu arabanın, gördüğün arabanın fiyatı yedi yüz bin lira. O zaman alınmıştı. Doğalgazlı arabalar. Artık kimin ihalesini alındı bilmiyorum. Günahları kendi boynuna. Ben o arabaya beş gün frensiz yolda gittim. Tam beş gün. Bildiğin fren yok arabada. Ben bunları gerek genel müdürüne kadar attım. Hatta bakın e, şu an o mesajı silmedim çünkü hani avukata bir delil olarak ben burada sağladım. Burada genel müdür şu an şu. İşte Ulaşım Park A Ş Genel Müdürü Murat Sağlam. Arabaları attım. Bakın ne yazdı müdürüm. Vekilim. Gebze garajından muhatap bulamıyorum. Bunları yaptım ve beş gündür frensiz yoldayım. Rotarda devre dışı. Aracın tabela ben yaklaşık üç aydır böyle söylüyorum.
Sağ ayna görünmüyor.
Aracı benden alıyorlar. Ertesi gün tekrar bana geri veriyorlar. Hani yapıldı diye. Ya sonuçta bu araba bana zimmetli olan bir araba. Yani bu arabanın ben ne olduğunu bilmez miyim? Tabii ki de biliyorum.
Bilirsin.
Sizden tek ricam vekilim, gerekirse bunu isterseniz ben sizin sosyal hesabınıza da atabilirim. He?
Tamam atın.
He? Atayım buradan bir şekilde onları e, başındaki Metin Gerginci diye bir müdür var.
Yani bu şahsen memnun değilim şahsen.
Tamam bırak hemen, bırak hemen.
Hani bana deseler ki hani bu dolap eski şey AK Parti'nin dolaba oy verdi. Gene onun bir icraatı var. Ama AK Parti'nin o kadar icraatı yok. Benim gözümde şahsen öyle. Çünkü artık bizi yıldırdılar. Hani bir insan artık kendi ülkesinden soramaz yani. Ben bir genç olarak istemiyorum.
Ama burada yaşamak istemiyorsun.
Ülkede yaşamak istemiyorum. Çünkü Avrupa kafirin verdiği şartlar bunu Müslümanım diyor. Ondan daha şey, kafir daha iyi bence yani. Bu Müslümanım diyor, Hazreti Ömer'den bahsediyor ama bu o adam hiç Hazreti Ömer'i bile bilmiyor yani. Peygamberi bile bilmiyor ama biz ondan daha iyi şartlar veriyor. Biz bu durumda olmak zorunda değiliz yani. Bunlar yani bizi bu hale sokmak zorunda değiller yani. Ben bugün sabah kalktığım zaman mutlu uyanmak istiyorum ama ben mutluyum yani. yirmi üç yaşındayım, hiçbir beklentim yok. Okumamışım. Bilerek okumadım ama bu durum yok. Bir ev, bir ev atacağız, yapamıyoruz. Evleneceğiz, yapamıyoruz. Araba alacağız, yapamıyoruz.
Yaş kaç?
yirmi üç.
Hiçbir şey yok diyorsun ortada.
Biz bu ülkede askerlik de yaptık, şey de yaptık yani. Hain miyiz yani? Yok yolumuz, şusunuz, işte bilmem. Böyle yani derdimiz bu yani. Bir tek hani şu fabrikalarda biraz sıkıntımız var. Gidemiyoruz yani artık. İş aramaya artık Gospa gidiyoruz. Gebze tarafına gidiyoruz. Veyahut da Tuzla tarafına gidiyoruz. Ben Tuzla'da çalıştım. E, Gebze'de çalıştım ama buralarda çalışamadım. Olmadı. Bırakmıyorlar yani. Adamlar diyor ki Dilovası insanı durmuyor yerinde. Ama biz öyle değiliz. Her kişi, her insan bir değil yani. O yüzden biz şikayetçiyiz yani. Ben şahsen şikayetçiyim kendim. İş bulamıyorsun. Yapamıyorsun. Nereye gitsen bulmuyorsun. Sıkıntılıyım yani.
Kaç kardeşsin?
Diğerleri yurt dışı var mı?
Büyük abim o İstanbul'da çalışıyor. E, ufak abim şeyde, burada tırda çalışıyor, tırcı. Ablam evli, kız kardeşim var. Anne baba.
Sizde durum nasıl?
Durum da aynı şekilde. Tek sıkıntımız buranın fabrikaları bizi almaması sıkıntı.
Yani Yani Dilovası fabrikaları sizi almama gibi bir eğilimde, öyle mi?
Almıyor. Yani ben mesela Dio'ya gittim. Dio sözleşmeli bana dedi ki hepimize soruyordu nerede oturuyorsun? Ben dedim ki risk gezdim böyle attı. Fabrikada risk gezdim sıcak bakmıyor ama dedi böyle aldım aldım. Sözleşmeli falan çalıştım. Ama normalde adam açık açık belirtti. Sıcak bakmıyor.
En son en son K T alımını iki bin on beş iki bin altıda yapmış diyor fabrikası. Şartları çok iyi. Biz de isteriz orada çalışmak ama adam almıyor buraya. İzmit'ten alıyor, Körfez'den alıyor. İşte mem- şeyden hani beraber çalışıyoruz. Arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Hatırlıyordum ben seni. Körfez'den alıyor, başka yerden alıyor. İstanbul'dan alıyor, Sultanbeyli'nden alıyor. Adam ta Sultanbeyli'nden kalkıyor geliyor buraya ama ben buradan kalkıp beş dakika oraya gidemiyorum. beş dakika ya. Şuradan yürüme beş on dakika yani gidemiyorum ama. Adam seni almıyorum diyor. Yani bu sefer bir ayrımcılık oluyor yani.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Şu anki zaten e, hayat şartları gerçekten eskisi gibi değil. Yani biraz daha zorlaştı diyeyim öyle. İnşallah düzelir. Daha iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Yani temennimiz o.
Es, esnaf genelde şikayetçi yani.
Maalesef.
Değil mi?
Şahsen e, yani sadece kendimizi şey yapıyoruz diyebilirim.
Aynen.
Yani biraz şöyle daha açık konuşayım. Yani biraz, biraz cebimde para kalıyor diyebilecek durumda değiliz.
Değil mi?
Sadece işte kiranı çıkarsın, muhasebecimdir, şudur, budur.
Karnını doyurayım.
Ya elemanın varsa elemanın ya da dediğiniz gibi karnım doyursun yeter. Şu anda o şekilde ekstra bana para bırakıyor desek doğru değil.
Peki bize iletmek istediğiniz bir husus var mı? Mecliste gündeme getirelim.
Yani sorunlarımızın sadece çözülmesi, insanların birazcık daha rahat edilmesi, ya rahat edebilmesi, evet.
Ekonomik ekonomik anlamda küçük esnafa e, bir şans tanınması.
Sektörün yani her küçük esnaf biraz daha iyi düşün. Kesinlikle.
Değil mi?
Aynen öyle. Bizim tek istediğimiz bu yani daha, daha da esnafın fazla bir şey istediği yok. Yeter ki birazcık daha hani işlerimiz daha iyi olsun, daha rahat edebilelim. Budur yani.
Biz bunları hep kayıt altına alıyoruz. E, mecliste ayrıntılı bir şekilde gündem edeceğiz Kocaeli esnafının durumu.
Aynen. İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle olacak.
Peki müsaadenizi isteyelim.
E Biz, bizim artık psikolojimiz kaldırmadı böyle bir şeyi. Biz çok üzüldük. Ama hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür İnşallah.
Bunların tahtını inşallah sallandıracağız hocam biz.
Az az kaldı süre.
İnşallah. Bizim gibi gençler sallandıracak hocam inşallah.
Bravo. <laughs> Gençlerde iş.
Gençler umutlu.
Umut gençlerde.
Evet hocam. Biz, biz artık ne yapacaksak biz yaparız. Çünkü bizden sonrasını kafası kaldırmıyor böyle şeyleri.
Değil mi?
Evet hocam. Yapacaksak biz yapacağız inşallah.
Çok güzel. Biz de işte elimizden geleni yapıyoruz. Ee, ama siz de yapacaksınız ki bize e, bu sorunları iletebilirsiniz, isteklerinizi, e, söylenmesi gerekenleri biz de e, mecliste bunları dile getireceğiz inşallah.
Tabii tabii kesinlikle. Doğru, doğru tabii.
Ee, peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çay söyleyeyim bir şey için.
E, farklar artıyor. Bayağı bir problem yaşayacağız.
Yani marketlerde falan ilaç satılacak sanki.
Zaten daha önce şey yaptılar ama e, baş edemediler. Ya şimdi e, biz biliyoruz, dışarıdakiler bilmiyor, bu sektörde olanlar. Yani bunu şey yapan e, asıl birkaç kişi var. Onlar yapıyor. Hükümete yakın birkaç kişi var bu sektörde. Onlar istediklerini yapıyorlar.
Hmm.
Biliyorum onların planı bu. Markette satmak, zincir yapmak. Zincir, zincir eczane modeli.
Değil mi? Zincir eczane.
Evet. Bunu yıllardır üstünde çalışıyorlar. Zincir eczane modeli yapmak.
A- Aynı A V M modeli.
İnşallah başaramazlar. Evet evet. Aynen. İnşallah olmaz.
Biz de elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
Ee, yani ben arkadaşlardan dinledim. Bayağı bir sıkıntıdan bahsettiler. Takipçisi olacağız inşallah.
İnşallah.
Peki.
Yani şu anki dolara bakarsan <laughs> yani sabah dokuz liraydı. Yani şu an mesela bir ekran almaya kalkıyoruz, direkt dolar üzerinden vurgu yapıyorlar.
dokuz lira.
Yani her gün üç lira beş lira zararımız oluyor. Yani bir ekrana mesela bu arkadaşa üç yüz liraya tartışan sabaha geliyor, diyoruz üç yüz elli lira, adam çıkıp gidiyor. Yani dünle bugün bir tutmuyor.
Açıklama da yapamıyor.
Tabii.
Esnafı düşünen yok diyorsun.
Aynen öyle.
Yani siz arada kalıyorsunuz.
Tabii çaydan idare ediyoruz işte.
Vatandaş, vatandaş sanki zammı sen yapmışsın gibi bakıyor, değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Evet. Ha şimdi bakın, bu doların artması boşuna değil. Yani ülkede istihdamı e, teşvik etmezsen, üretim olmazsa, efendim böyle bir rantiye ekonomisi olursa maalesef hal bu oluyor.
Yok biz sadece zaten zaten piyasayı şöyle algılamıyoruz. Yani dolar arttı diye bir şey demiyoruz. Mesela araba olsun, ekonomi olsun, kimse bir alım gücü de olmuyor.
Doğru.
Her şey bu dolarla piyasaya hani sürülüyor. Artık buraya kadar geldi yani. Ya bir araba alamıyoruz.
Değil mi?
Öyle söyleyeyim. Her, yani her sene araba alsat yapıyorduk, şu an yapamıyoruz. Piyasayı Allah bulla etti. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet, evet.
Sizleri de tabi, tabi zamanla bu düzeni kaldırmayı düşünüyoruz.
Evet. Yani sonuçta biz H D P olarak alternatif tekliflerimizle e, meydandayız. Halkımıza bunları sunuyoruz ve desteğini de bekliyoruz. Bu iktidar rant e, ekonomisi. Rantiyeci kazanıyor. Yani şu anda senin gibi küçük esnaf daha küçülüyor, aşağı iniyor. Büyükler daha da büyüyor ve aradaki uçurum artıyor. Şu andaki durum bu. Bu kısır döngüyü kırmamız lazım. Böyle olmaz yani. E, gerçekten küçük esnafın desteklenmesi lazım.
Ya eskiden halkla birdik, şu an halk yok yani. Şu an hep ben, hep ben.
Hep ben.
Eskiden halk vardı, şu an halk yok, hep ben.
Tek adam.
Aynen öyle.
Değil mi? Yani bunu da görüyorsunuz.
Yani şimdi kamera da gayrı diktatörlüğü söyleyemiyorum yani.
<laughs>
Yani eski fiyatla da çalışıyor, gene satamıyor.
Ee, e, zamma nasıl dayanıyorsun? Gelen zam.
Zaten peşin. Peşin de vallahi bu ne, ben havadan geçiniyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? Aynı ha, ha yarın hava iyi olacak, öbür gün olacak. Öyle kendimizi kandırıp gidiyoruz. Yoksa ticareti sıfır noktadadır. Sadece ben değil, bütün arkadaşlar aynı. Ticaretle uğraşan hepsi zor durumda.
Herkes geriye gidiyor, değil mi?
Ya aynen, başka çaresi yok. Hep kendi şeysinden yiyor.
Yani diye bir ilerleme yok. Gerileme var, ilerleme yok e, vekilim. Yani aynen öyle.
Evet, yani esnafın durumu çok sıkıntılı görünüyor.
Çok kötü. Çok kötü. Hem de en sıfır noktada. Yani esnaf yok yani.
Bunu dile getiriyoruz, getirmeye de devam edeceğiz. Yani AK Parti iktidarı maalesef bunu umursamıyor. Kendi ceplerini dolduruyorlar. Esnaf kan ağlıyor ama umurunda değil. Ya sen satarsın, numara, numara yapıyorsun diyor. Boş ver diyor, esnaf ağlıyor bilmem.
Ha, aynen.
Böyle yani hani.
Aynen, aynen.
Sen diyor hele bir çıkar cep telefonuna bakayım falan. Sanki yani böyle sen de var da e, söylemiyormuşsun gibi bir muamele yapmaya çalışıyorlar. Doğru değil. Biz vatandaşın sıkıntısını hissediyoruz.
Sayın Vekilim, en azından geziyorsun halkın içerisinde. Hepsi, herkeste de aynı bir rapor, aynı rapor, aynı rapordur.
Değil mi?
E, aynı, herkes aynı durumdadır.
Evet.
Yani. Yani bizim durumumuz iyi olsa niye şikayetçi olalım? Yok.
Peki siyaset alanında bir şey demek ister misin?
Va- Vallahi,
Yani bize, bize tavsiyelerin, önerilerin, siyaseti, meclisi nasıl görüyorsun?
vallahi şu anda zaten her şey göz önündedir, ayna gibi. Yani millet de artık görüyor, her şeyi görüyor yani. Soğuk yerde kim durabilir?
Değil mi?
İlla herkes bir sıcak yeri arıyor. Yani şu anda soğuk. <laughs> Soğuk.
Soğuk, soğuk.
Dayan, dayanma gücü kalmadı. Yani çok esnaf da terk ediyor. Böyle devam ederse hemen hemen çoğusu terk edecek.
İş yerini kapatacak.
Aynen. Başka çare yok.
Yani
E, Sayın Vekilim, dayanacak bir noktaya kadardı o da. Uyan insan dayanamıyor ki. Yani.
dolar bugün yine artmış.
Heh.
dokuzu buldu. Ne olacak? Senin bu malzemelerin hepsi daha zamlı gelecek.
Daha zamlı gelecek, keşke satabilsek de gene de sermayeyle de gitse gene vekilim gene razıyız. Yok. Satış da yok.
Satın, satılmayınca tabii yeni mal da almıyorsunuz değil mi?
E tabi. Yani yeni, yeni ürün de alamıyor.
Peki, biz müsaade isteyelim.
Size ben bir şey
Sistemimiz iki üç tane dükkan hep sıralı çek, senet çalışma sistemimiz vardı. on beş gün, yirmi gün kapatıldı. Kiralarımızı dükkan sahibim bana söyledi kelime nedir? Hani yirmi gün dükkan kapalı, insan az ki bir hani bir tolerans tanır. Adam bana söyledi ki kel-, kelime şu, kira kiradır.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Kazandığın günlere say. Ben o kapalı olduğum dönemde tıkır tıkır kiramı ödemişim. Şu an ne?
Hiç indirim yapmadı.
Yok yok şu an.
Hayır, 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 hayır. Yok.
Üstelik bana söyledi kelime insan en azından mütevazi oluyor. Valla kardeşim, e, kiran dört milyardır. İki buçuk sen, bir buçuk benden gitsin. Veyahut da bir benden gitsin.
Evet.
Bana söyledi kelime kira kiradır. Kazandığın günlere say. Ve bize söylediler işte size destek vereceğiz, kira vereceğiz. Şu yirmi üç kere kendi adıma, biraderim adıma, diğer biraderim adına yani vergiler üzerimize olduğu için başvurduk. Hepsi aynı günler reddedildi. Hiçbir tane yani o esnaf kredisiymiş, şuymuş, buymuş. Bana esnaf kredisi dediler, yirmi beş milyar destek kredisi verecekler. Faizsiz esnafa destek. Bana üç ayda bir Beşiktaş noterinden üç ayda bir iki milyar, iki milyar faiz geliyor.
Bizlik bir şey yok diyor, diyor bu enflasyona göre de değerlendiriyor. Ulan sen bana deseydin zaten faizi ben her bankada gidip bunu çekerdim. Sen güya bana esnafa, esnafa destek kredisi veriyor. yirmi beş milyar kredi kartı verdi. Kesintisi bir nokta dörttür. üç ayda bir sana gelir bir nokta altı. Normal bankadan daha fazla. Bir de devlet bankası olmasına rağmen. Biz bunu dile getirdiğimiz zaman bizim direkt susturuyorlardı. Milletvekilleri hani buraya birkaç tane Safiye Sancaklı geldi. Kasım Tarhan geldi, biz burada konuştuk. Bak dedik böyle böyle bize destek biz hani şu an kapalıyız. Kapalı olduğumuz halde kira ödüyoruz.
Hoş geldiniz.
İsmini soy ismini alın dedi, size gereken cevabı verecekler. Daha da bekliyoruz. Çok şükür yani şu an sadece yeni yeni yani esnaf biz kendimizi tüm esnafı yeni yeni kendi toparlamaya başlıyoruz. Yani o iki sene boyunca açıyorduk, kapatıyorduk. Biz Arefe günü Ramazan bayramında gizli gizli dükkanlarımızı kapatıyorduk, müşteri alıyorduk içeri, satışımızı yapıyorduk, çıkarıyorduk.
Vallahi esnaflar çok zor durumda. Şu anda da çok zor durumda.
Abi ben ne yapayım ben şimdi ödemem var. Polis geliyor bana diyor ki ben sana ceza yazacağım. Ya bana ceza yazacaksın kardeşim. Ben gel kiramı verin. Bu kadar çalışan var. Maaşlarını verin.
Değil mi? Nasıl bekleyeceksin?
Ben oturayım evimde diyeyim ki bana ne ya iş olsun olmamış.
Adam şeker hastası, kalp ameliyatlı, açık ameliyatlı.
En azından yani kuru ekmek, soğan yiyecek bir illaki eş dostumuz vardır.
Oğlan asker, o kendi şimdi çalışmaya gitti.
Ama sen üç, altı, dokuz milyar kira veriyorsun, şey elemanlara maaş veriyorsun.
Bura bıraktı, bu kirayı ödemiyor. İki evdir. Çocuk, oğlan askerdi, bu bize bakıyor.
E bunun kirası var, elektriği var. Ben kaymakama diyorum ki bak benim diyorum dükkanımı açmam lazım diyorum Arefe günü. Bana diyor ki açamazsın, yetki var. Abim benim. Benim üç tane çalışanım var. Benim dedim bunların maaşını verin. Hadi maaşımı kiramı verin. Ben dedim eşten dosta evime ek- ekmek götürecek kuru soğanımı bulurum.
Evet.
Bana diyor ki her millet nasıl uyuyorsa sen de uyuyacaksın. Yani lanet olsun. Yani Allah kimsenin başına bize bu olayı getirmesin. Biz Allah'tan ki elimizde olan e, mal mülkümüzü hepsini sattık ancak öyle işin içinden çıktık.
Oo.
Ne yapak? Ben bindim araba yüz elli milyar arabaya, ben şimdi otuz milyar arabaya bindim. Niye? Dedim ki kimse kapıma gelmesin ama yeter ki ben kimseye muhtaç olmayayım. Ticaret dönemi insanı her zaman bir yıl parlama ve düşme dönemi vardır.
Evet.
Bizimki bu pandemide biz düştük. Çok şükür destek olan olmadı. Bize tam tersinden köstek oldu lan. Çok şükür yavaş yavaş düzeltiyoruz şimdi.
Ama e, bizim e, yönetim buradadır. Ben yönetime de söylüyorum. Aktif değiller, daha aktif olsunlar. Bizim buradaki yönetim, ben burada yedi sekiz senedir esnafım. Yani e, halkın içine girsinler. Halkla haşir neşir olsunlar. Bu yani bir Dilovası yüzde yetmişi, yüzde sekseni, doksanı Kürt olan bir bölge. Eğer H D P buradan oy az çıkıyorsa oturup şöyle şapkalarını önlerine koyup bir öz eleştiri yapmaları lazım. Doğru mu?
Ee, ben kendim Muş Malazgirtliyim. Muş Malazgirt'i yakından bilirsiniz. Bizim ilçemizde böyle değildi. Partimizin çalışmaları böyle değildi. Daha aktiftiler, sahadaydılar, halkın içindeydiler, halkla haşır neşirdiler, e, sosyal hayattaydılar, her yerdeydiler. Ama burada ben görmüyorum. Burada özellikle gelsinler onların yanına söyleyeyim, eleştiriyorum onları ben. Yani e, particilik bu değil. Doğru mu başkanım yani?
Tamam. Şimdi e, doğru, doğru, doğru.
Bunlar biraz daha aktif olması lazım. Ben kendi adıma demiyorum. Ben zaten partici bir insanım.
Doğru. Eksikler var yani.
Bu e, Dilovası hepsi de beni biliyor.
Hepimizde var yani. Hı hı.
Ben partici bir insanım. Kendi kimliğimi de değiştirmiyorum. Kendi ideolojimi de halk bu Dilovası herkes biliyor. Bir esnaf olmama rağmen herkes biliyor ama
Evet. Maalesef Dilovası'ndaki hal bu. Birçok yerde böyle kazılmış e, alanlar var. Böyle bırakılmış. Herhangi bir çalışma şu anda göremiyoruz. Ve vatandaş mağdur. Bakın kavşak noktası bir yer. Bu yol zaten ana yol. Ee, sokaklara çıkan yol kapatılmış. Ana yolun hali zaten perişan. Ee, Dilovası halkı bunu e, hak etmiyor. Maalesef bayağı bir sıkıntı yaşanıyor. Esnaflar oldukça büyük bir sıkıntı yaşıyor. Görüyoruz, birçok esnafla konuştuk. Ee, ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni göreve davet ediyorum. Çok büyük bir ihmal var. üç ay geçmiş bir çalışma olamaz. Durumu nedir? Bir anlat.
Hocam bu görüyorsun üç dört aydır biz bu haldeyiz. Yani böyle toz bu şekilde bak çamur suladığı zaman çamur oluyor.
Nedir böyle bu yolun hali? Bir anlat bakalım. Evet.
Kuruduğu zaman toz oluyor, içeriye malların içine siniyor. Yani böyle biz böyle perişanız, yani zor durumdayız. Kimse burada el atmıyor, bu esnafların halini sormuyor yani. Yani bu, bu buradan dereye kadar yani böyle perişan halde yani. Yani bu şekilde olmaz yani böyle senin halin böyle perişan şey içinde yani.
Evet. E, Dilovası'nda üç ayı aşkın bir yol çalışması var. E, ve esnaf çok mağdur. İşte iş yeri sahibi abimiz gösteriyor yolun halini. Yol boyunca böyle şu, şu halde, yani bir yol yapılır da kısa sürede bitirilir ama üç aydır bu yolun hali böyle.
Bak çekimi yapın görün yani böyle göz önünde yani böyle hiçbir, hiçbir yönetici gelmedi demedi bu esnafların hali nedir, ne durumdadır? Biz bunu bir soralım, dile getirelim. Hiç kimse bunu sormuyor yani. Böyle geliyor sabah bir sulama yapıyor, çamur oluyor. E, kuruduğu zaman da toz oluyor. Bu şekilde biz böyle.
Senin dükkan hep toz anlaşılan.
Bak gördün yani kendi gözünle gördün siz.
Evet.
Yani zor durumdayız. Yani böyle bu bir iş yeri böyle olur mu ya? Hele bak ya.
Bak yani abi bak.
Bak.
Toza bakın ya bak. Bak toza bakın bak.
Evet. İş yerinin hali bu.
Toza bakın ya.
Görüyorsunuz.
Bir de burası hastane yolu yani, ana cadde burası.
Yani araba on dakikada belki elli tane araba bu yoldan gidip geliyor. Yani böyle gittiği zaman toz içimizde, yani böyle hem sağlığa da zararlı.
Çamur, toz, çamur.
Bu toz pisliği hep içimize çekiyoruz.
Yani böyle hem sağlığa zararlı hem bize yazık günah yani.
Ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni bu konuda bir an evvel göreve davet ediyorum. Bu halk burada çile çekiyor. üç ayı geçkin bir yol çalışması var. Olacak iş değil. İşte her şey ortada. Tüm esnaflar anlattı. Sadece abimiz değil. Tüm esnaflar bu yol çalışmasından şikayetçi. Bir an evvel Dilovası halkı bu çalışmanın bitmesini bekliyor.
Öyle.